Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İtalyan Düşünce Kuruluşu Türkiye'nin enerji hamlelerini yazdı. Merkez haline geliyor. Türkiye, Ukrayna-Rusya savaşıyla başlayan ve Batı ülkeleriyle Rusya arasındaki krizlerin ardından arabulucu yönünün yanı sıra Avrupa'daki enerji krizini de aktör ülke konumuna geldi. İtalyan Düşünce Kuruluşu'ndan dikkat çeken analiz. İtalyan Düşünce Kuruluşu ISPI'daki bir makalede Türkiye'nin hem doğuda hem Akdeniz'deki enerji hamlelerine atıfta bulunarak enerji merkezi haline geldiği ifade edildi. Türkiye'nin liderliğinde Avrupa için Rusya'ya alternatif olan gaz boru hattının Türk topraklarından geçmesi nedeniyle kaçınılmaz olarak enerji boyutunda da yeni bir merkez anlamına geldiği belirtildi. Makalede Türkiye'nin 4 doğal gaz boru hattına ilişkin detaylar da şu şekilde sıralandı. 1. Yılda 16 milyar metreküp kapasiteli Rus gazının Samsun limanına kadar taşıyan Mavi Akım. 2. İran'ı Türkiye'ye bağlayan, Ankara ve Doğu Anadolu'ya tedarik sağlayan yılda 10 milyar metreküplük kapasiteyle ikinci gaz boru hattı. 3. Azeri gazını Trans-Adriyatik boru hattı ara bağlantısıyla Puglia'ya kadar taşıyan ve tüm Anadolu'yu geçen Trans-Anadolu doğalgaz boru hattı. Tüm Anadolu'yu kat eden yılda 16 milyar metreküp taşıma kapasitesine sahip olup önümüzdeki yıldan itibaren 23 milyar metreküpe çıkarılacak. Ancak söz konusu boru hattının kapasitesi iki ek müdahaleyle önemli ölçüde artırılacak. 2026'daki ilk müdahale kapasiteyi 31 milyar metreküpe çıkaracak. Türkmenistan'ın Hazar Denizi'ni geçmek için ek bir boru hattı inşa etmesi durumunda, inşa edilecek olan ikincisi ise yılda 60 milyar metreküpe kadar kapasite sağlayacak. Dördüncü, 15,5 milyar metreküplük dördüncü boru hattı, Rus gazının doğrudan Trakya'dan giriş yaparak Bulgaristan ve diğer Avrupa Birliği ülkelerine tedariğini sağlayan ana enerji altyapısıdır. Söz konusu doğalgaz boru hatlarına ilişkin Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ekim ayındaki açıklamasının Türkiye'ye Avrupa için gaz enerji merkezi olarak öncü bir rol önermesine yol açan nedenleri açıkça gösteriyor. Bu öneri, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından hemen memnuniyetle karşılandığı ifadeleri yer aldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.